Evet, hayvanlara burada da maalesef rahat yokmuş. Bu arkadaş böyle söyledi. Yakında burada golf sahası inşaatı başladığı için buranın etrafını tel örgüyle kapatacaklarmış. Atlar da diğer ileride bir yer daha var. Bir iki kilometrelik bir yer daha var. Herhalde oraya giderler diye düşünüyorlar. İnşallah buluruz bunları, ne diyelim. Özleyeceğim bunları. Ama en azından izlerini bulabildik yavaş yavaş. Seviyorum onları. Hayırlısı bakalım, ne diyelim. Oğlum. Hatırladın mı beni? He? Beni hatırladın mı? Gel. Hatırladın mı beni? He? Beni hatırladın mı? Gel. Seni gördüğüme çok sevindim. Gel. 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 Gel bakayım gel. Seni gördüğüme sevindim. Gel. Gel. Gel canım gel. Gel. Benim gel. Benim. Seni gördüğüme sevindim. Gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Siz nasılsınız? Ben sizi göremeyince çok üzüldüm. He? Ben sizi göremeyince çok üzüldüm. Ben sizi göremeyince çok üzüldüm. Dur, dur. Neredesiniz siz? Neredesiniz? He? Buradan nereye gideceksiniz siz şimdi? He? Buradan nereye gideceksiniz? Bırak elimi ısırma, bırak. Buradan nereye gideceksiniz şimdi siz? He? Yakında buradan gidiyor musunuz? Burayı kapatıyorlarmış yine. Nasılsın? He? Gel. Gel bakayım. Gel yavrum. Gel. Gel. Sinsi. Sinek dolmuş hep gözlerine. Sinek dolmuş hep gözlerine. Sinek dolmuş hep gözlerine hepsinin. Ha. Bakayım. Bu neymiş? Alamaz mıyız onu? He? Alamaz mıyız onu? Alamaz mıyız onu? Dur bir şey yok. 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 Bakayım saçlarındakini alabiliyorum. Gel bakayım. Bu çıkmıyor mu buradan ya? Bu çıkmıyor mu buradan oğlum? Bu çok kötü olmuş burada ya. Sizi gördüğüme çok sevindim arkadaşlar. Sizi gördüğüme çok sevindim ben. Çok sevindim. Çok sevindim sizi gördüğüme. Çok sevindim. Buradan sonra ben sizi bulabilecek miyim acaba? He? Buradan sonra ben sizi bulabilecek miyim? He? Bulurum değil mi ben sizi yine? Dur, dur. Dur.
Bulurum değil mi? Gel. Gel, gel, gel. Gelsin bakayım, gelsin yavrucuğum. Gelsin kuzum. Gelsin kuzum. Bulurum inşallah ben sizi yine. Havuç vereceğim ben size yine. Tamam mı? Tamam mı? İnşaatın o villanın oraya mı gidecekmişsiniz siz? He? Villanın oraya mı gidecekmişsiniz? He yavrum? Ben sizi bulabileceğim mi yine oralarda? He? Bulurum değil mi ben sizi yine oralarda? Ay ay. Ay ay. Gel bakayım, seveyim seni, gel. Gel. Gel bana gel. Gel bakayım gel. Gel canım benim gel gel. Gel bakayım. Dur ısırma ısırma ısırma. Isırma bir şey yok, ısırma. Isırma. Isırma ısırma ısırma ısırma. Isırma yavrum. Isırma. Gel gel bakayım. Gözlerine ne olmuş senin böyle? Sen niye ağlıyorsun böyle? Niye ağlıyorsun? He? Sen niye ağlıyorsun böyle? Sen niye ağlıyorsun böyle? Yavrum. Sen niye ağlıyorsun böyle? Sen niye ağlıyorsun böyle? Ben seni seviyorum. Gel. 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 Gel kapıyı. Kapıyı kaşıyım gel sen gel. Gel bakayım. İyi mi böyle? Tamam oraya sürtme, oraya sürtme. Düşürürsün beni, oraya sürtme. Dur. Tamam. Seni tanıdığıma sevindim ya. Seni gördüğüme çok sevindim. Tamam mı? He? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mısın? He? Gel. Ben gidiyorum. Tamam mı? Bu ot alamaz mıyız buradan ya? Bu ot çok kötü olmuş buraya. He? Otu alamaz mıyız buradan? Otu alamayız ki ya. Otu buraya bir kötü olmuş buraya ya. Kaşıyım seni biraz dur. Tamam, tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, şimdilik bir şey yok. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam kuzucuğum. Tamam yavrum. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bugünlük bir şey yok bende. Bugünlük bir şey yok. Tamam, tamam. Gel kaşıyım seni biraz. Dur, elimi yap, elimi kısırma. Elimi ısırma. Gel kaşıyım seni biraz. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Kaşıyım seni biraz. Gel, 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 gel.
Oldu mu? He? <laughs> Ay, seviyorum seni ben ya. Seni seviyorum ben. Seviyorum seni ben. Seviyorum. <laughs> Dur kafanı sürme oraya dur. Kafanı sürme oraya dur. Tamam mı? Tamam mısın sen? Tamam mısın? Ay ay. Ay güzel dostum benim ay. Ay güzel dostum benim. Ay güzel dostum benim. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın, tamam. İnşallah sizi bulurum bir daha. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey oğlum, yok. Yok. Yok bir şey, yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. İnşallah havuçta geleceğim bir daha. Bulacağım sizi, tamam mı? Tamam, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın yavrum. İnşallah sizi bulurum ben yine bir daha. Bir şey yok, bir şey yok. Dur. Dur. Dur ben gideyim şimdi. Dur. Durun ben gideyim. Geçeyim ben şimdi. Dur. Dur. Geçeyim. Dur. Hadi görüşürüz. Geçeyim. Hadi oğlum hadi. Yol verin geçeyim hadi. Hadi. Yol verin geçeyim hadi. Hadi görüşürüz. Reis. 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 Zeki. Reis. İnşallah.
Hayvanlara yaşayacak, otlayacak yer bile kalmıyor yani. Her yerini satın alıyorlar, her yerini mahvediyorlar. Kendi zevklerine kullanıyorlar her şeyi yani. İnsanoğlundan bıktım artık ya. Param olsa, yerim olsa bu atlar var, hepsine bakarım ya. Öyle at beslemek kolay değil arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yağmurda geldik buraya. Elimizde bir sürü havuç var. Kim yiyecek bunları böyle? He. Bunları vereceğiz işte böyle şimdi biraz sonra. Gelin arkadaşlar. Gel. Havuç yiyin gelin. Bunları böyle vereceğiz işte. Gelin. Gel, gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Al kızım gel. Gelin, gelin, gelin. Gelin gençler. Gel. Gel bakayım. Gel. Al. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Gelin beyler. Gel. Gelin. Gelin çocuklar. Gelin. Bol bol havuç yiyin, bol bol. Bol bol havuç yiyin. Gel. Sizi gördüğüme çok sevindim. Gel. Gelin. Gelin buraya. Havuç bol. Havuç bol. Gel. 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 Reis neredesin reis?
İyi ya, bunları gördüğüme çok sevindim bugün. Gerçekten harikalar. Alın. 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 Al. Al. Alın. Al. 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 İşte bu ya. Al. Gel. Reis. Reis. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel buraya gel. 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 Dur. Al. Al. Reis gel reis. Havuç partisindeyiz bugün. Havuç. Havuç partisi veriyoruz bugün. Al. Dur. Yürü. Reis al reis. Al. Al kızım. Dur gelme dur. Al. Al bakayım. Alın. Gelin beyler. Dur. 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 Alıyorum ye. Afiyet olsun. Dur. Dur.